Roblox başlıyor. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, aşırı tatlı bir oyun oynuyoruz. Bak burada ben denerken araba falan da aldım. Canlara göstereceğim de oyun başladı. Allah.
Allah.
Tır olacağım. Deneme, gösterme amaçlı, gösterme amaçlı bak. Şimdi hemen tır oldum, tamam mı? Yandım.
Hiç var ya, yandığının üstüne de basmıyor.
Arabayken yanarsanız tır oluyorsunuz ve arabaları kovalıyorsunuz canlar. Oyunun mantığı basit.
Ha, yakalayacağız sizi.
Ve kolay yakalarım ya herhalde.
Arabalar kaçıyor, fare gibiler bunlar.
Arabalar çok iyi kaçıyor. Hiç problem yok.
Biz kediyiz, onlar fare.
Bak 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 bak, üçünüzü şu hanginize vursam diye düşünürken hiçbirine vuramadım.
Hiçbirine vuramaman peki.
Dur dur, sen çıkamayacaksın oradan. Sen çıkamayacaksın, geldim. Geldim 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 geldim.
Nasıl uçtu gördün mü?
Nasıl uçtun ya? Güzel uçtun. Düzelsene tır kardeş.
Sen devrildin. 3 arabayı da kaçırdın, nasıl?
Üçüne birden vuramadım, farkındasın değil mi?
Evet yani şey gibisin, farelere yakalayamayan beceriksiz yavru kedi gibisin.
Siz nereye gidiyorsunuz? Allah.
Yine düştün.
Tırken düşünce de tır oluyor. Bunu da görün istedim.
<laughs>
Aa, jetin şeyi varmış böyle. Hızlı gidebiliyormuşum.
Nereye?
Ya birini yakalamaya çalışırken hızlı gide.
Arabalar yok şu an.
Bak yakaladı, gördün mü tır?
Ya işte o tecrübeli kedi.
Yakalayan yakalıyor. Son iki araba kalmış canlar. Allah.
Bizim gibi sağda solda mı geziyor? <laughs> Yine suya düştü.
Canlar bu oyun bayağı zor. Şuradan gidersem onu yakalarım diye düşünüyorum. Ya her yeri de açık. Biliyor musun? Arabalar falan da uçuyorlar. Garip şeyler yapıyorlar. Dur şuraya geldim ya. Geldim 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 geldim.
Hey. Sen orada saklandın mı? Ay gelsin de uçayım da kaçayım demiş ya resmen.
Vallahi var ya orada beklemiş biliyor musun? Biz bunu yakalayamayız.
Ya şey attı bize. Zarf attı.
Zarf attı. Nerede? Yukarıda, öbür taraftalar. Canlar biz bunu yakalayamayız. Siz ne yapıyorsunuz?
Sen neyi bekliyorsun ya?
Ne yapıyorsunuz?
Kovalasana.
Orada bekliyor ve yakalayamayacağımızı biliyor. Beklemek mantıklı o zaman, tırları takip etmek.
Gelince kaçıyor.
Bak şurada sıkıştırın sıkıştırın. Sıkıştırdılar.
Patlattılar.
Helal olsun.
Kıyak abim için.
Güzel. 18 altın aldık. Altınlarla da araba açıyoruz canlar. Ben oynadım başlamadan önce incelemek için, çok güzeldi. Hem de arabamız var burada bak. Gördün mü arabayı?
Evet.
Tak bunu tak. En iyi araba. Ama tırımız yok ya. Tır açmam lazım benim. Tır nerede açıyoruz?
Zaten kovalayamıyoruz ki zaten.
Kendi mi geliyor? Buradan araba geliyor. Tır nereden geliyor acaba ya?
Allah, oyun başladı.
A tır o tek tır benim. Yok, iki tır olarak başlamışız.
Ya var ya, o zaman biz çok zor yakalarız.
Yok yok, sıkıntı yok dost. Onlar gerçi düşüp şey oluyor ya.
Çok zor yakalarız.
Bak şunu hemen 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 hemen.
Beceriksiz olanlar düşüyor.
Koş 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 koş. Ben yakaladım. Aa, gördün mü, ben yakaladım.
Bravo.
Nasıl yakaladım ama?
Çok iyi.
Şurada düşen var bir tane. Düşme ben geliyorum. Düşme ben geliyorum.
Düş düş.
Vuracağım dur. Düşme geliyorum.
Düş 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 düş. Hadi.
Ben vurdum sanırım biliyor musun? O önce aile aynen. Güzel canlar, süper.
Tamam, evet. Sen vurdun.
Süper süper.
Harikasın.
Problem yok, problem yok.
Ha, neredeler?
Bitti, bir tane kaldı. Bir tane kaldı. Tırlar çok iyiydi.
Oo, vallahi biz iki tanesini yapana kadar hepsi zehir gibi çalışmış.
Ama ben araba bak tırken güzel oynuyorum. Arabayken oynayamıyorum.
Ya insan tırken oynayamaz ya.
Hayır.
Tır büyük.
Tırken güzel oynuyorum. Şuradan düşecek bak.
Herkes tırı süremez.
Onu sıkıştırın, onu sıkıştırın, o buraya uçacak. Onu sıkıştırın, o buraya uçacak.
O tır uçtu.
Nereye uçacak? Buraya doğru uçacak bence. Uçtu, uçtu, uçtu.
Uçamadı. He, Ne?
Allah! <laughs> Gitti kendimi çarptı. Ben çarptım bence. Ben çarpmış olarak. Bak.
Aa evet sen oldun.
Süper süper. Ben çarptım canlar ya. Tırcı olarak güzeliz. Ama şey nerede?
Ya sonuncuyu parçaladığın zaman oluyor.
Benim tır açmam lazım. Tır açmam lazım.
Almak.
Gruba katıl ben diyor da ben tır nasıl açacağım ya?
Tırı nereden açıyoruz?
Bunlar araba tır açamıyor muyum? Kamyon kutusu. Satın al 129.
Aa tır.
Aa, tırlar sadece Robux'laymış. O kötüymüş canlar.
He, teşekkürler, teşekkürler.
Ben Robux alacağım da şu an almakta biraz problem yaşıyoruz. Çözeceğim o olayı da inşallah. Tamam arabayım. Arabayım. Arabam çok iyi.
Na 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 deyip aşağı atladın ya. Ya nasıl yapıyorsun şunu?
<laughs> Tır olmayı seviyorum belki.
Allah Allah.
Belki tır olmayı seviyorum.
Ya atıyor aşağıya kendini ya.
Tabii çözeceğiz ya. Araba olma olayını çözeceğiz.
Düzgün sürsene şunu.
Yavaş süreceğim. Tırlar nasıl olsa yakalayamıyorlar.
Allah Allah.
Şurada bir sürü araba var, gördün mü? Orada bekliyorlar.
<laughs> Gördüm.
Oraya gideceğim.
Yem gibiler. Balık yemi gibi ama sen kısa yolu tercih ettin herhalde.
Allah'ım. Sürmesi zor.
Aha fake attı sana.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sana fake attı resmen.
Dur dur geliyorum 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 geliyorum.
Gene geliyor.
Sürmesi zor sadece.
Gelemez gelemez, sen rahatına bak, gelemez. Hiç gelemez. Hiç öyle bir şey yapamaz.
Geldim geldim çıktım. Onu takipliyorum.
E bu tır olmuş.
Yok ya hayır.
<laughs> Bu çıkana kadar bu tır olmuş.
Karıştık. Ve bir şey söyleyeyim mi? Şu an arabalar iyi oynuyor. Dur dur nerede nerede nerede? Uçamaz. Orada kaldı. Vuracağım. Allah dümdüz. Dur, vuramadım. Nasıl vuracağız bunu ya?
Biri şuna bodoslama girebilir mi? Hayır.
Onu nasıl uçacağız? Şuradan uçarım ben o zaman ona.
Oy, içinden geçti.
Aha, çarptım, 20 para kazandım. Çok iyi canlar. Gördün mü ama kimsenin yapamadığını yaptım.
Vallahi bravo.
Güzel güzel. Şurada şurada araba geliyor geliyor geliyor.
Başka araba uçan bir vardı.
Orada gördüm. Gözüme kestirdim, gidiyorum.
Gidiyor. Gelmiyor.
Araba varken uçuyorlar falan. Nasıl yapıyorlar? Benim onu çözmem lazım.
Ya sen de uçuyorsun da sen başka yere uçup böyle düşüyorsun.
Aynen. Arabayken de zor. Bir tane kalmış. Orada o da ona gitmemiz lazım. Dümdüz gidiyorum canlar. Olay basit. Mantık basit.
Ya gene bu ya. Ya gitti.
Hah güzel. Süper. Ve güzel kazandık. 39 para kazandık. Açabiliriz sanırım. Kutu açalım canlar. Tır açılmıyormuş da kutu açalım.
Açalım.
Tamam kutu şuradan. Kaçlık bu? 750 mi? Tam 150 aç. En iyisi çıksın. En iyisi.
En iyisi, en iyisi, en iyisi, en iyisi.
%5, %5, %5, %2, %2, %5'te %2. Benim arabam daha iyi kesin ya. Bak benim arabam daha iyi ya.
Arabam, arabam.
Bunun hızlanması 6. Benim arabam hızlanması 9. Bak baksana benim arabam çok iyi. Düşmeyeyim sadece. Acaba hızlı olduğu için mi düşüyorum? Ben mi kötü oynuyorum?
Oynayamadığın için <laughs> düşüyorsun.
Nasıl oynayamadım hiç? Tırlar oradan doğuyormuş. Geri bas. Geri bas, geri bas, geri bas, geri bas, geliyor.
Tırların doğduğu yere merhaba diyerek gitmem peki. Oo.
Aa geliyor.
Var, kaçtın kaçtın.
Arkamda tır var geliyor. Geliyor mu? Hızlı mı geliyor? Yok yok. Tamam sakin.
<laughs> Hayır.
Allah.
<laughs>
Ya ben gidemiyorum ya.
Düşmeyeyim diye oynuyorsun ya.
Ben gidemiyorum. Aynen düşmeyeyim diye oynuyorum şu an sadece. Ben gidemiyorum. Gelen var mı? Gelen yoksa yavaş oynayacağım. Sen araba mısın?
Araba.
Araba. Tırsan kaçacağım.
Arabam. Arabam.
Tırsan kaçacağım.
Dur ya şuralarda.
Öyle mi?
Kal ya şöyle bekle bir.
Tamam.
Gelen giden yoksa sağda solda.
Gelen olursa oradan uçacağım. Çok tedirginim ama şu an. Yem yiyen tavuk gibiyim.
<laughs>
Ya da su içen ceylan gibiyim.
Aa, o tarafa geliyor.
Geliyor geliyor.
O bu tarafa geliyor.
Tırsan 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 tırsan. Tırsan tırsan gelme.
Ne yapıyorsun?
Tırsan gelme. Gelme. Tır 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 geliyor, tır geliyor.
Onların üstüne gidiyorsun.
Kaç. Kaç.
Ya tam düzelmiştin. Hadi evet hadi.
Geliyorlar mı? <laughs> Ben çok heyecan yaptım. Ben çok heyecan yapıyorum. Tır var mı?
Yapma ama sen yapma. Dur.
Aa! Aa! Çok hızlı geldi ya. Çok hızlı geldi ya.
Kaçamadın.
Nerede? Diğer araba nerede? Elim ayağım dolaştı.
Ya ne güzel en son o saklandı ya. Ben biliyorum o yüzden bulamıyorlar. Bak orada.
Ben saklanacak yer bulamıyorum. Geliyorlar. Bak şunu var ya, uçuyor.
Uçuyor evet.
Ben uçamıyorum. Onlar uçuyorlar.
Ya muhtemelen sen uçsan da konamayacaktın.
Öyle mi? Nereye gitti? Bak öbür tarafa gitti.
Ama uçmayı da öğren ya.
Bekliyorlar falan, bir şeyler yapıyorlar. O çok iyi oynuyor ya. Çok iyi oynuyor.
Evet geçenkinde de o.
Yakala. O 2-3 araba sıkıştırdılar.
Sabredemediler artık, sinirlendiler.
Sabredemediler ama güzel para kazandık. Bak biraz hayatta kalabilsem güzel para alacağız.
O yüzden kaçıp saklanman lazım.
Ama araba gelmiyor. İlla Robux'la mı alalım? Bak bu da Robux'la mesela. Baksana arabalar 5 yıldız. Gerçi benim arabam da 5 yıldız. En iyisi var zaten bende. En iyisi de bende var.
Evet. En kalitelisi de bende var.
Aynen tır alsak tır olabilirdi belki. Güzel araba olayım, tır olmayayım. Tamam, uzaklara git.
Sen tır olmuyorsun.
Ben nasıl uçacağımı bilmiyorum.
Sen troll oluyorsun.
Bence de buradan mıydı bir dakika ama ya. Tırlar.
<laughs> Hayır.
Tırlar nerede? Tamam. Önümden de korkuyorum ya. Bir yerden gelecekler hızlıca diye. Çok tır oldu bir anda. Çok tır oldu bir anda. Düştüler hemen. Herkes düştü bak.
Ya bu kadar hızlı gitmeyin. Hız iyi değildir dostlar.
Bence de şöyle sakin sakin gidiyorum. Şuradan bekleyin ben de acaba.
He, oradan fırlarsın. Gerçi sen uçamıyorsun ama.
Uçulacak mı bura? Bura uçulacakmış. Ben buradan gidemem. Geri geri geri. Aa!
Hayır.
Uç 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 uç.
<laughs> Uçamam diyen adama bak.
Tamam güzel. Korku geliyor mu?
Aa!
Gelmiyor.
Dur.
Sıkıntı yok.
Dur dedim.
Allah!
Dur dur. Çık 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 çık. Oo, uçtun.
Gördün mü ne yaptım? Gördün mü ne yaptım?
Arabalar uçuyormuş gerçekten.
Arabalar uçuyormuş.
<laughs> Sakin ol. Bak kalabilirsin burada.
Tır geliyor mu? Arkamdan bir anda gelecek diye korkuyorum.
Yok işte gelmiyor. Bir sakin ol.
Oradan gelecek.
Oradan gelebilir. Yine ikiye kaldık ya.
Oradan geliyor. Güzel. Son 2'deyim. Güzel güzel güzel. Allah.
Dur dur dur, çok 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 uçtun yine, çok uçtun ya.
Ya ben düşmesem aslında başaracağım. Tır ol, tır olayım. Nerede? Tır olayım. Olamıyor muyum ben tır? Tırım.
Oldun.
Yakalayalım onu hadi. O çok iyi oynuyor.
Hadi.
Bak şu var ya şu. Nasıl o kadar hızlı sürebiliyorsun hem düşmeyip ya?
Nasıl olacak o?
Var ya düşmeden çok iyi sürüyor. Buradan önünü kesmem lazım. Şu tarafa doğru gideceğim.
Nereden geliyor ki?
Bilmiyorum, şuradan geliyor.
Yeah.
Çarptım çarptım çarptım, olmadı mı? Baksana uçarak gidiyor ya. O ne yapıyor?
Gökyüzünde süzülüyor şu an.
Bence de düş yani artık bir yere.
Düş yakamdan.
Dur orada.
Oradan gidiş yok.
Nasıl yaptı canlar? Ben onu çözmem lazım arabayken.
Uçuyor bayağı bildiğin.
Çok iyi uçuyor biliyor musun?
Van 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 van.
Van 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 van, orada değil. Orada değil. Şu taraftan gitmem lazım. Bu kazanacak biliyor musun?
Haydi gidelim.
İlk defa arabalar kazanacak. Ah yok, kazanamadı.
Ha yok, kazanamadı. Yere düşünce.
Ve çok iyi uçuyorlar. Benim bir şekilde uçmayı çözmem lazım. Ben uçacağım mesela şimdi. Rastgele uçacağım. Uçun.
<laughs> Uçun. Uçunuz.
Burada tır gibi bir şey, yani tır değil de kamyon çıkma ihtimali var. Güzel. Tır olmayayım, tır olmayayım.
Araba iyi ya.
Bak şu uçayım ya. Uçayım bir. Uçtum ya. Uçuyorsun.
Nereye?
Ben dümdüz aşağı çakıldım ya. Oyun güzeldi de oynaması çok zordu canlar. Bu tarz oyunlar sık sık gelsin isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.